Merhaba arkadaşlar, ben M L P Stardust kanalından Diamond Spark. Bugün size Diamond Tiara School Day Part bir videosunu çekiyoruz. İyi seyirler. Diamond Tiara School Day Bölüm bir. Ah, hala uyuyor, yok böyle bir şey. Neden? Ne neden? Tatlım niye kalkmıyorsun ya? Okula geç kalacaksın. Bugün okulun ilk günü. Biliyoruz ama saat daha altı anneciğim, biliyorsun. Biliyorum ama dokuza kadar giyin, giymeyeceksin. Saçını yapacaksın. Çanta falan alacaksın. Sonra işte yemek yiyeceksin, duş alacaksın. Oho! Gerçekten. Oh. Evet. Of, tamam. Ben de hazırlarım. Ben seni yemek olunca çağırırım, tamam mı tatlım? Tamam anneciğim. İlk önce saçımı başımı taramalıyım. Hı. Şimdi şu ta şeyimi takayım. Çantamı. Aslında çantamı şimdi takmayacağım. Daha sonra. Çünkü okul sonra başlıyor. Sonra. Hmm, acaba annem neden hala çağırmadı? Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım bari. Kızım hadi yeme. Tamam anne geliyorum. Bir dakika elimi yüzümü yıkayayım da. Kızım. Yemek. Sofrada, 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 sofrada. Oo vay canına, ne güzel yemekler yapmışsın böyle kalpli kalpli. Yemek. Aa, geldi mi tatlım? Bize tam da senden konuşuyorduk. Konuşuyor muyduk? Hayır, öylesine dedim. Ay. Duracağım, duracağım, duracağım. Sence de orası yemek için birazcık uygun değil bence, değil mi? Sence de uygunsuz herhalde, değil mi?